KPSS tarzı bir soru daha inceleyeceğiz. Okuyalım soruyu. Rakamları farklı 3 basamaklı doğal bir sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirdiğinde elde edilen 3 basamaklı sayı 297 azalıyormuş. Buna göre bu koşula uyan kaç sayı yazılabilir demiş. O zaman örneğin A, B, C şeklinde bir sayım var. Bunlar yerlerini değiştirdiğinde şu hale gelecek değil mi? Ve sayı 297 azalıyormuş. O zaman şu şekilde bir denklem kuracağım. ABC eksi 297 eşit olacak CBA'ya. Sonra bunları çözümleyeceğiz. Hani bu A mesela yüzler basamağında olduğu için 100 çarpı A işte 10B artı C diyoruz. Eksi 297'ye. Bir de neyimiz var? 100C'miz. Burayı da açıyoruz. Artı 10B artı A dedik değil mi? Şimdi bunları işte sol sağ yapacağız. Atacağız birbirlerini. Şu 10B'ler birbirlerini götürüyor. Attık buraya 99A. 100C'yi de buraya eksi olarak atacağım. Burada da bir C var. Eksi 99C. 297'yi gönderdim. Burayı 99 parantezine alırsam A eksi C neye eşit olacak? 297'ye. Şunlar sadeleşebiliyor. Burada 3 kalır. O zaman A eksi C'miz ne kalıyor? 3. Yani iki tane rakamımız olacak. Bunların farkı 3. Bunlar neler var? Onlara bakacağız. Burada ne var? 9. Burası 6 olabilir. Burası 8 ise burası 5 olabilir. 7 ise 4 olabilir. 6 ise 3 olur. 5, 2, 4, 1. Başka da mesela 3, 0 neden olmadı derseniz çünkü burada C 0 olamaz. 3 basamaklı sayı kuralını ihlal ederiz o zaman. Şimdi de bunların arasında B'ler olacak değil mi? A, B, C uyanları soruyor bize. Ancak ne demişti bize? Rakamları farklı. Yani atıyorum 10 rakamım var ama ikisini kullandığım için buraya 8 tane yazabilirim. Yani B'nin alabileceği değerler 8 tane olur. Hepsinde aynı 8, 8. Kaç tane sayımız var burada? 6 tane. O zaman 6 çarpı 8'den 48 tane sayı yazarız deriz.